Esra Erol programında yaşanan olay, ekran başındakilerin midesini bulandırdı. kırk yedi yaşındaki Güldane Şahin, vasisi olduğu engelli kızının nişanlısıyla birlikte ortadan kayboldu. Bu da yetmezmiş gibi kadının genç adamdan hamile olduğu öne sürüldü. Olay sosyal medyada da büyük tepki topladı. Eşi Güldane'yi bulmak için yayına katılan Turan Şahin, anlatılanlar karşısında donup kaldı. Meğer kızlarını evlendirmeye çalışan aile tam anlamıyla bir kabusun içindeymiş. Engelli Dilek'in bir yıldır nişanlı olduğu Cuma isimli genç, Turan Bey'in evde olmadığı zamanlarda eve gelip gidiyor, hatta zaman zaman evde kalıyormuş. Bu durum başta çok dikkat çekmese de perde arkasındaki ilişkiler zamanla gün yüzüne çıkmış. Dilek'in canlı yayında anlattıkları ise izleyenleri derinden sarstı. Genç kız hem annesi hem de nişanlısı tarafından fiziksel şiddet gördüğünü, bir gün ikisini aynı yatakta yakaladığında tehdit edildiğini söyledi. Babana söylersen seni öldürürüz denilerek susturulmuş. Üstelik evdeki diğer çocuk da bu yasak ilişkiye tanıklık etmiş. Onun da konuşmaması için baskı uygulanmış. Güldane'nin savunması ise olayın vahametini daha da derinleştirdi. Kızım konuşamıyor, bu yüzden nişanlısıyla ben konuşuyorum. Oysa saatler süren telefon görüşmeleri bambaşka bir ilişkinin kanıtıydı. Tüm bunların üzerine kadının genç adamdan hamile olduğu iddiası ortaya atıldı. Duyduklarımız sadece bir aile dramı değil, insanlığın geldiği noktayı sorgulatan bir utanç vesikası.